Schleicher Reina Brake Wild Glasgow Ranger Hild. Evet Arkenaynlar, yine beni kandırdılar. Weys Baba, Başkan Mert. Tabii ki 3 numarada ben Deniz Alezar. 4 numarada Memo. Birinci olacağız abi. Bak bu sefer söz dediler. Gitme bir yere. Başka ekibe gitme dediler. Ben de kabul ettim, geldim. Beni öyle bir gaza getirdiler ki şu an kesinlikle ve kesinlikle birinci olacakmışız. Öyle diyorlar.
Bugün kazanacağız abi. Birinci olacağız bugün.
Abi %100 eminim bu sefer birinci biziz.
Oğlum bak kesin bu sefer birinciyiz değil mi?
Kaçışı yok.
Bak Weys Baba.
Evet abi.
Kanka sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Doğru.
Bir sefer birinci olmazsak ben kendimi ne yapayım?
Eğer lan bir şey diyeceğim. Bu sefer birinci olmazsak sen
Sat abi direkt.
Hı.
kanalında çekiliş yapacaksın mı lan?
Söz yapacağım.
Benim takipçileri de dahil edeceğim mi lan?
1000 abone edeceğim söz.
Tamam lan. Ne zaman yapacaksın?
1000 aboneye özel çekilişim var. 2 Royal Pass. Hadi söz.
Bak herkes şahit. Sonradan caymak yok.
Aynen. Sözüm olsun. Bu da söz.
Mehmet şahit misin?
Abi şahidim de ama nasıl şahidim?
Mert şahit misin?
Yet tamam
Şahidim abi.
İzleyenler şahit misiniz?
yetmediyse
Tamam hadi bakalım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Mağaradan nasıl geçtiniz?
Memo. Memo. Galiba sana
Efendim abi.
<unintelligible> Koymuşlar.
sen tatmin olmadın. Şöyle bir şey yapacağım. 1000 abone olursam Yıldızay'a bir de karakter hediye edeceğim. O kadar söyleyeyim.
Tamam mı lan?
Oo.
Oldu mu?
Şahitsiniz.
Oldu mu? Yeterli mi?
Bu sefer tam eminim yani. Kesin bu çekiliş olacak abi.
<laughs> Tamam. Bundan fazlasını isteme benden.
Bak eğer birinci olmazsak bunu yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Söz.
İyi tamam hadi bakayım. O kadar iddialısınız yani. İyi hadi bakayım tamam. Evet Arkenaynlar, gördüğünüz gibi adamlar iddialı.
Ya
Yani adam çekiliş yani edecek. Şimdi eğer birinci olamazsak demek ki olacağız yani. Yoksa enayi mi niye bu kadar şey yapsın yani? Weys enayi misin lan? Doğru söyle bak, beni kandırmıyorsun değil mi?
ben mi?
He.
Yo.
Ha iyi tamam. Bak adam enayi de değil, akıllı adam.
Bak hatta hemen birini harcayacağım hatta. Göreyim bak. Gördün mü?
Weys abi yapma, elini eteğini öpeyim, yapma bak.
Bot değil mi? Bot o bot. <chuckles> Bot o bot.
O kadar söyleyeyim sana.
<chuckles> Bot öldürdü.
Hadi bakayım.
Weys abi öldürme de bir şey çekilişten ben de katılayım da bir şeyler alayım.
Ya bakacağız onun arasına yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Ben bu eli kesinlikle birinci olmam lazım. Ya şu anda birincilik challenge'ı geldi arkadaşlar.
Hadi bakayım. Yoksa batacaksın. Sonra ben anlamam ha. Yok işte şöyle böyle falan. Kesin edeceksin o çekilişi. Bak herkesi şahit tuttum.
Tamam. Sözümüz sözdür.
Tamam.
Ben dışarı çıktım abi.
İçeri gel geri. Dışarıda ne yapıyorsun?
Taşın üzerinde yattım abi.
Yok kardeşim gelsene bak yani ekipçe yani gidelim de birinci olalım ya.
<chuckles>
Bir kere birinci olalım lütfen ya.
Geliyorum abi.
Ya sen rahat ol. Oyun bende.
Oğlum bak ciddi içim şu anda rahat etsin mi?
Yıldızay abi
Bak kesin birinci olacak mıyız? Adam akıllı bir video yani çıkacak şu an değil mi?
Ya tabii tabii sen şu anda var ya.
Oğlum bak bu 114.
Otur oraya.
denememiz bak çocuklar.
Sen oraya otur.
<chuckles>
Abi eminim bak bu sefer birinci biziz.
İyi hadi bakayım.
Kaçarı yok.
Tamam hadi bakayım.
Var ya birinci olmazsak var ya.
Evet abi bugün birinci biziz.
İyi hadi tamam, inanıyorum size.
Ha eğer kaçarı olursa da arkaya gideriz. Weys abi patlatırız. Birinci oluruz.
Tamam inanıyorum size.
Ya bir şey olmaz.
Size inanıyorum, bu sefer birinci olacağız.
Sen bana güven kanka ya. Bu iş bende.
O kadar istekli oynuyorum ki şu an birinci olacağız diye.
Sen rahat ol. Sen bir rahat ol.
Tamam hadi bakalım.
Bu iş bende.
Weys baba. Weys baba abi. Sen dedin ya eğer kazanırsak ne olayım, kazanamazsak ne olayım dedin ya.
Öyle. He.
Ben de salatalık oldum.
<laughs>
Ya o iş zaten orayı geçeceksin.
<chuckles>
O iş bende zaten. O birinciliği bakın nasıl ben size. Aha 8x buldum.
<chuckles>
8x diyen var mı?
Mehmet sen niye dışarıdasın?
Abi şey loot bitti de kulübelere falan bakmak istedim.
Alezar abi. <unintelligible>
Tamam dağılma bak, gel beraber gidelim. Hani ekip ruhu edeceğiz, birinci olacağız ya arkadaşlar, gelin. Gelin bak,
Aynen.
Yıldızay abi.
herkes şu Weys Baba'yı bir takip etsin. Heh.
Ben
Benim silaha bak abi. <chuckles>
şu anda çatıda sizi koruma altına aldım. Tamamıyla benim güvencem altındasınız.
Çatıda koruma altına aldın.
<chuckles>
Çatıda.
Özel hareket gibi düşün.
He çatıda. Halbuki kendi yerin dibinde
Aha.
Abi benim silaha baksana.
çatıda biziz.
Abi atlayın da sizi ileriye kadar atayım.
Haydi. Ekip devam devam devam. Ortalık temiz.
Oğlum atlayamıyorum, yürü.
Haydi.
Heh.
Haydi go go go.
Weys baba abi benim silaha baksana.
Bak orada bir tane daha bak var.
<chuckles>
Hemen şurada. 95 yönünde.
Aha. Al. Al al gel silah al gel gel gel. Gel silah al gel.
Baka yürü, baka yürü, sola yürü, sola yürü, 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 yürü.
Nerede abi? Teşekkür ederim abi.
Al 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 al. Al al mermisini al mermisini.
Sağ, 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 Mehmet sağ.
Haydi.
Yürü.
Gördüm abi.
Teşekkür ederim abi.
Dur, onu da ben alayım.
Haydi go.
Şekil durayım mı abi?
Dur.
Weys abi teşekkür ederim.
Bir şey değil ne demek ya? Ben de ondan çok.
Yürü şu salatalıkları alalım. Yoksa cacığa,
Birinci salatalığa ulaştım.
Memo gelme Memo. Memo gelme.
yoksa yoğurda cacık olacaklar.
Gelme. <laughs> Aha. Ben ezdi.
Yürü bakayım. Oğlum sen niye cıbılsın?
Doğru salata. Doğru hastane ya değil.
Haydi. Haydi doğru hastaneye.
Ne hastanesi lan? Salatalık hastaneye mi gider? Direkt pazara.
<laughs>
Aha.
Evet.
Abi araç hakimiyetim çok iyi değil mi?
Belli, harika.
Salatalık hastanesine gideceğiz abi. Orada bütün salatalıkları iyileştiriyorlar.
Arkadaşlar şurada bak M416 var. Alan varsa alsın.
Aldım.
<chuckles>
Aldım.
Alabilirim abi de nerede şu an o?
Geç kaldın aslanım.
Aldım şu anda ben.
Çok geç kaldın.
Bende.
Weys hemen sömürüyor zaten.
Ya
Sizi yamlamlar sizi ya.
bu birincilik bende bende.
Weys var ya Weys. Önümden önümden alıyor yemin ederim. Böyle hani şey vardı ya. Bir tane çizgi film vardı ya. Zibidi Gonzales vardı. Arriba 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 angel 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 brrr der ya.
Evet abi.
Aha Weys o.
<laughs>
Baran var ya Baran. Baran da şey. Mi mi diyen var ya.
<laughs> Neydi onu? Onun adı neydi ya gerçekten?
Aynen.
Adını şey yapmıyorum ya, hatırlamıyorum da. Ne oldu? Birim var. Kim o çatışan? Söyle desteğe gelelim. Kim o?
Weys abi çatışıyor.
Weys çatışınca bize de söyle de lanet poponu
Arkadaşlar çatışırken söyleyin de desteğe gelelim.
Ya siz rahat olun.
koruyalım yani. Hem rahat olun değil işte bak.
Arkanıza yaslanın.
Oğlum bak.
Bakın bu el birinci olmamız lazım.
Ya sen rahat ol.
Lan niye rahat değilim sen böyle rahat ol dedikçe hiç rahat olamıyorum.
No problem.
Tamam hadi yürü, bug'ları alalım. Çocuklar getirin arabaları.
Emredersiniz Şahmeran.
Getiriyoruz abi.
Nereye gitti o adam ya?
Şahmeran ne lan, yılan mıyım ben?
Bak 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 bak. Vallahi ben koşup kadar kovalattıracak kendini.
<laughs>
Ne yapayım ben diyor abi ya. Evet.
Aha mini buldum ben. 8x'imi de takarım.
Buyurunuz ekselansları, şövalyeleri ve birinci anafartalar
Oo.
Takılı kaldı abi.
gazisi.
Bak gitti bir tane bak.
Ben beni kim alacak?
Abi
Geliyor geliyor Mert geliyor.
Geliyorum abi.
atlayayım da sen sür ya. Sen sür abi.
Dur dur ben kaldım dur. Haydi gidelim buradan.
Evet şu
Tekerinizi
Yıldızay abi.
an kurumuş salatalık tarlasından geçiyoruz.
patlatayım mı?
Lan nereye gidiyorsunuz?
Yıldızay abi. <chuckles>
Abi bu taraf sulak değil. Bu taraf kurumuş salatalık şeysi.
O tarafta bir şey yok. Siz benim olduğum yere gelin.
Tarlası.
Kurumuş salatalık. Kurumuş. Ezdiniz salatalığı abi.
Weys abi burayı da sömürmüş.
Salatalıkları ezdiniz.
O tarafta bize göre rakip yok ya. Siz beni aha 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 git.
<chuckles>
<laughs> Ya çaktırma çaktırma.
Benzin aldın mı?
Yıldızay abi.
Evet.
Yıldızay abi.
Evet.
Şimdi Weys abi iyileştirmeye salatalık hastanesine gidiyoruz. Bütün salatalıklar orada iyileştiriliyor.
Tamam. Direkt pazara gidin hadi. Yalnız dikkatli olun bak, şu anda geçtiğimiz güzergahlar bildiğiniz soyulmuş yani.
<chuckles>
Herkes şu an orada olabilir demek. Tabii biliyor musun?
Memo benzin var mı?
Hemen bir kontrol ediyorum da 61 mermi harici dışında hiçbir şey yok abi.
Tamam, ben de diyorum araba niye bu kadar hızlı gidiyor? Hiç ağırlık yok ki arabada.
Weys abi <unintelligible> <chuckles>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada videoları beğenmeyi unutmayın.
Aynen, videolara like atmayı unutmayın Arkenaynlar ya.
Evet, abone olmayı da unutmayın.
Like alıp abone olmayı unutmayın.
Bakın o kadar uğraşıyoruz, çekiyoruz sizler için.
Bana da destek verirseniz çok teşekkür ederim.
Weys Baba'ya zaten <laughs> yani çekiliş yapacak. Bu arada ben de çekiliş yapacağım Arkenaynlar. Eğer Yıldızay Alezar kanalına, yani şu anda şu izlediğiniz kanalda herhangi bir tane videom 10.000 izlenmeye ulaşırsa hemen takipçiler arasından çekiliş yapacağım. Peki ne vereceksiniz derseniz Arkenaynlar PUBG oyuncak seti veriyorum. İçinde kaskı, tavası, silahı hepsi var, bilginiz olsun.
Vay.
Değerini bilmiyorum ama biraz pahalı. Tam
Peki
Benzin aldım abi.
değerini bilmiyorum.
Benzini.
torpil oluyor mu? Torpil?
Torpil yok. Çünkü çekilişi abi mi yapsa ben mi yapsam ya?
Torpil var.
Abi yaptığı zaman kimseye torpil yapamıyoruz ya. Gerçi ben yapsam da torpil yani edemeyiz ama. Bak ben yapsam en çok videomun altına yorum yapan var ya, bak ona veririm. Abi de en çok şeye veriyor.
İzleyene.
İzleyene mi veriyor?
Ama
Yok.
Hay abi.
abi de haksızlık falan yapmıyor ona göre yani.
Abi yapmaz. Abi de haksızlık yok. Abi o kadar yalvardım bana çıkar dedim şu vektörü. Çıkartmadı işte. Ercan'a gönderdik. Kütahya'ya.
Şu anda Pochinki'ye ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Adamlar hemen kendini belli etti zaten. Zaten o iş bende. Birincilik konusunda uzmanım.
Bak kahramanlık yapma. Bak madem birinci olacağız kahramanlık yapma.
Ya şu anda loot peşindeyim ben. O adamlar bugün buraya gelecek. Başka çareleri yok. O kadarını söyleyeyim sana.
Lan bizim az önce öldüğümüz yer değil mi burası?
Hı hı.
Niye bizi gitti? Oğlum niye bizi geri buraya getirdiniz?
İşte onların intikamını almaya döndük kanka. Anladın?
He, tamam.
Aha işte öyle.
Abi bu arada MTA serisine de başlıyoruz. Onu haber verirsen çok iyi olur.
Aynen bu arada MTA serisine başlıyoruz. Abi niye GTA 5 çekmiyorsun diyorsan GTA 5'imiz var ama GTA 5'i herkesin bilgisayarı kaldırmıyor. Yani benden yana bir sıkıntı yok. Ben tamamen izleyicilerle oynamak istiyorum. Çünkü bir server'a yaklaşık
Adamlar
Abi araba geldi, araba geldi.
150-200 kişi girebiliyor. Gelsin, hoş gelsin.
Sözünü kesiyorum da abi.
Tamam. Yani o yüzden Arkenaynlar bilginiz olsun. Ben herkesin oynamasını istiyorum.
benim şu an
O yüzden yani MTA'yı hemen hemen her bilgisayar kaldırır. Bilginiz olsun.
lan git lan nereye? Adam değil misiniz?
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada MTA'da askeriye ve polisiye roleplay'leri çekilecektir.
Gel lan.
Eğer bu tür şeyleri seviyorsanız siz de gelebilirsiniz.
Abi araba geziyor bir yerde.
Ben de fark ettim dedim ya.
Geçsin. Uçak lan o. Gördüm.
Ya ha
160 yönünde. Weys orada. Dikkatli ol.
160 yönünde.
Weys az önce geçtiğiniz yerdeydi o adam.
O şu anda Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Öldürdünüz mü? Hah, gökler verdi, gökler aldı. <laughs> Aslında gökler verdi, gökler aldı diyeceğim ama neyse. <laughs>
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 Şu anda o adamlar var ya bizim geldiğimizi duydu, turboya bastı gittiler.
Aynen. Korktular.
Çünkü neden? Abi ekip sağlam çünkü.
Neden? Yani kesinlikle birinci olacak mıyız? Lan zaten 100 kişiden 28 kişi kaldı lan.
Evet olacak.
Hadi lan size bu sefer ben de güvendim lan.
Yani
Böyle yavaş yavaş bir oynama isteğim geldi. Hadi bakayım. Hadi bakayım kesin kazanacağız.
şu anda birinci olmazsak var ya ben size istediğiniz çekilişi yapacağım. O kadar net söyleyeyim size.
Bak.
Abi istersen bu kadar büyük konuşma.
Bence de şimdi biri Ferrari ister, bir şey ister. Sonra biri der ki mini etek giy der, bir şey der.
Ya ben rahatım.
Bak ona göre <laughs> rezil olursun.
Ben çok rahatım ona göre.
<laughs> O kadar iddialısın.
Ben kendimden o kadar iddialıyım. O iş bende.
İyi hadi bakayım.
Ama birinci olursak bana ne vereceksiniz?
Birinci olursak abi
Sen ne istiyorsun?
Salatalık turşusu hediye edeceğiz.
Sen ne istiyorsun?
sana bir salatalık tarlası hediye edeceğim abi.
<chuckles> Salatalık turşusu sana <chuckles> hediye edeceğiz.
Abi var ya. Abi görürsem var ya. Vallahi hesaplaşacağım ben. Bu adı nereden taktı bana? <laughs>
İstiyorsan göndereyim aslanım abi. Al konuş bir.
Ya bence sonraya kalsın ya. Sonra konuşuruz.
<laughs> Televizyona şak diye <laughs> gece gece. <laughs>
Sonra hadi gidelim arkadaşlar buradan. Düşmanlar gitti buradan şu anda.
Şu an kimse yok mu burada?
Yo. Bizi görüp koştu gittiler.
Şu an burada kimse yok.
Yıldızay abi.
Evet.
Abi evdeki sistemleri kontrol edebilir mi?
Bilmem, o kadar gücü yok herhalde. Yok arkadaşlar.
Şunu ilerleyeyim.
Abi hayal gücü. Abi gerçek değil. Siz hemen inanıyorsunuz ya. Abi tamamen hayal gücü. Hayal. Gerçekte yok. Efekt, efekt. Bilgisayar efekti abi.
Şurada bir mühürümü basayım.
<laughs>
Hah. Poşingi'ye muhtarlığımızı koyduk. Gelen varsa görsün abi.
Yani aslında yok öyle bir şey. Sence öyle bir şey yani olabilir mi?
Olamaz.
Yok işte. Abi yok, gerçek değil.
Kanka buraya imzamızı attık. Buradan gelen herkes bu imzaya saygı durup geçecek.
Araba mı geliyor bir yerden?
Buradan bak buradan. Bu imzayı gördün mü? Bu bizim imzamız.
Gördüm.
Buradan kimse artık geçemez.
İşaretledik mi?
Aha. Dur, hatta bir saniye.
Kedi köpek işeyerek işaretliyor. Biz de böyle şey mi bırakıyoruz?
Abi ileride drop var, gidelim mi?
Lan oğlum oraya şey yapsana. Kendi böyle YouTube kanalının şeyini koysana.
Dur bir saniye onu yapacağım. Allah olmadı. Bir saniye. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Ben Koca Kurt GRP kanalının açıklamasını
<laughs>
Senin okuduğun mektep.
Rezil herif. <laughs>
arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Ben diyor şey. <laughs> Ulan ne adam ya.
Ben şaka yaptım. Hani bir tane şey var ya, Tazmanya canavarı ya, böyle koy.
Biliyorum canım şaka yaptığını. Yoksa o kadar salatalık olamazsın. <laughs>
Haydi gidelim arkadaşlar buradan.
Evet, weys Baba'nın kanalını söylüyorum arkadaşlar. Büyük harflerle koca boşluk kurt boşluk GRP yazıyorsunuz. Kanalına ulaşıyorsunuz. Ben açıklama kısmında da paylaşacağım.
Aynen.
Adam zannettim ev ev.
Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Size desteklerinizi.
Mehmet, senin YouTube kanalın yok değil mi?
Yok abi ya ben.
Tamam, senin Instagram'ı paylaşırız. SS Başkan Mert, sende bir şeyler var mı?
Efendim abi.
Herhangi bir YouTube kanalı falan var mı?
Efendim abi. Benim YouTube kanalı var ama araba üzerinde çekiyorum ben.
Ne?
Ara geldiler.
Adam geliyor, adam geliyor. Dikenli tel attım, patlayacaklar birazdan.
<laughs> Harikasın.
Takım toplan, takım takım takım.
<chuckles>
Takım, benim olduğum binada toplanın.
Abo öldüm ben, öldüm ben.
Ya öyle deme.
Ölmemişsin, yaralanmışsın, daha hala kurtulabilirsin.
Öyle deme.
Hala umut var.
Ve umudumu kesin abi.
Bomba atıyorlar abi. Aha öldü.
Yarın saat öğlen namazına mütakiben cenaze namazı kılınıyor.
Esselam.
<chuckles>
Selan'ı kim verdirdi senin?
Selamı abi bilmiyorum.
Nerede öldün aslanım?
<laughs>
Abi 6x'i almadım abi.
Abi da
Almadım. Şu an intikam alma peşindeyim. 6x peşinde değilim.
Poçinki'nin dağlarında öldüm. Savaşa savaşa çarpışa.
Oğlum nerede çatışıyor?
Baydım birini.
Kaldı bir kişi kaldı. Arkanda arkanda bir kişi geldi geldi geldi. Kanka sana kaldı.
Burada abi.
Oğlum bu adam hile ya. Direkt beni nasıl gördü oradan ya?
Öldük ya.
Abi yine patates olduk. Bak görüyor musun? Hiç birinci olamıyoruz ya şu oyunda.
Hani weys, weys, weys çekilişi kesinlikle ve kesinlikle <laughs> kesinlikle yapacaksın o çekilişi.
Ama çok yaklaştı.
Kaçarın göçerin yok weys. O çekiliş kesinlikle yapılacak, tamam mı?
Veys abi
Şöyle bir şey var. Bize iki ekip daldığı için biz bir ekibe anlaşmıştık. İki ekip birden daldı.
Hayır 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 hayır. Bak adamlar da şahit, izleyenler de şahit. 1000 abonede lütfen güzel bir çekiliş bekliyoruz senden.
Tamam.
Öyle yağma yok.
Sözümdür. Sözümdür, 1000 abonede iki kişiye Royal Pass, sana da bir karakter hediye benden.
Tamam, bu 100 kaçıncı denememiz birinci olmamakla 114
Sözümdür.
144'üncüydü galiba.
115 veya 116 olması lazım abi.
tur sayarız. Bu 115.
Herhalde.
PUBG videomuz ve birinci gene olamadık. Artık karşı taraf mı hile bilmiyorum ama yani siz de gördünüz. Karşı taraf beni direkt hemen gördü ve sıktı. Hani böyle bir şey olamaz yani. Ben pes yani.
Ama kanka bir de şöyle bir şey var. Adamları ben pert ettim. Bak en çok kill bende var. Ama yapacak bir şey yok. İki ekip daldığı için elimizden gelen anca bu kadar oldu. Herkese teşekkürler.
Abi ama Evet.
Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum Arkenaynlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğeni atmayı unutmayın.
116. videomuzu isterseniz sizinle çekebiliriz. Eğer bizi birinci yapabilecek kabiliyete, güce sahipseniz biz yani her şekilde oyunda sizin emirlerinize uyarız. Gene birinci olamadık. Yaklaşık 110, 116.
Yıldızay abi.
Evet, dinliyorum.
O adam tek kaldı abi. Ben onun adamını öldürdüm.
Biliyorum sen gerçekten başarılısın Mert ama bizi birinci yapacak kadar değil. Evet Arkenaynlar, Call of videosuyla karşınızda oluruz daha sonra. Yine birinci olamadık. Bu 116. mı 115. mi? Yo yo, bu 115. denememizde. Bunda da birinci olamadık. Eğer siz bizi birinci yapacaksanız buyurun oynayalım. Alezar Aduket ve Discord'da videonun açıklama kısmında ve diğer oyuncu arkadaşların da YouTube kanalları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videolarımıza like atın. Kanallarımıza da abone olun. Bunlar bizim için çok çok önemli Arkenaynlar. Kendinize iyi bakın. Schleiser.
Illuminate.